Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi matematikte beşinci ünitede geometrik cisimler ve şekillerle ilgili konularda sorumlu olduğumuz sayfa iki yüz on ikiye kadar olan bölümün üzerinden tekrar birlikte geçeceğiz. Tamamlayan arkadaşlar kontrol yapmış olur. Tamamlamayanlar eksiklerini tamamlamış olur. Ee, takıldığınız noktalar varsa belki onlar açıklığa kavuşur. Video ile birlikte tekrar yapmanızda fayda var. Başlayalım. Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi özellikle geometrik cisimlerin karesel bölge, dikdörtgensel bölge, dairesel bölge gibi adlandırılan bölümlerini kimi kaynaklar yüz olarak alıyor, kimi kaynaklar yüzey olarak alıyor. Ee, burada da genel olarak yüzey olarak alıyor sanırım. Bakalım ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Şimdi diyor ki geometrik cisimlerin adlarını ve yüzeylerini örnekteki gibi sınıflandırarak yazalım. Örnekte nasıl yapmış? Dikdörtgen prizma, altı tane de dikdörtgensel bölge var demiş. Şimdi buradan bakalım. Prizmalar bildiğiniz gibi tabanlarına göre isimlendiriliyorlar. Burada da taban üçgen olduğu için üçgen prizma ve kaçar tane alan olduğuna bakarsak bir ve iki tane üçgensel bölge ve bir, iki, üç tane de dikdörtgensel bölge var. Ben kısaca yazıyorum buraya sığdırmak için. Gene bir prizma tabanlarına göre isimlendirildiği için kare prizma ve bunun dışında yüzeylerine baktığımızda ya da yüzlerine iki tane karesel bölge ve bir, iki, üç, dört tane de dikdörtgensel bölge var. Buna geçelim. Bu tabii ki hepinizin çok iyi bildiği gibi küp ve altı tane karesel bölge var. Çünkü tamamen karelerden oluşuyor. Bu da daha çok dondurma külahına ya da işte parti şapkalarına benzedi, benze, benzediğinden hatırlayacağınız gibi bir koni. Konide ise bir tane dairesel bölge ve diğer bölgeyi isimlendiremiyoruz. Çünkü şekli bizim bildiğimiz geometrik şekillerden değil. Diğer geometrik cismimiz silindir. Silindirin açılımını da birazdan değineceğiz. İki tane dairesel bölge Ve bir tane de bu açıldığında dikdörtgen oluyor biliyorsunuz. Bir tane de dikdörtgensel bölge var. Ve burada da son olarak dünyamızın da şekline benzetildiği gibi bir küre var. Kürenin ayrı ayrı bölgeleri yok. Tek bir yüzeyden oluşuyor. Geçelim ikinciye. Şekillerin adlarını yazalım diyor önce. Hemen onu yapalım. Burası göreceğiniz gibi kare. Burası dikdörtgen. Ve burası üçgen. Daha sonra diyor ki bu şekillerin hangi geometrik cisimlerin yüzeyi olabileceğini. Kare hangi geometrik cisimlerde bulunan bir yüzey olabilir? Tabii ki küp ve tabii ki bunun yanı sıra kare prizma. Üçgen hangi geometrik cisimlerde olabilir? Tabii ki üçgen prizma ve burada aslında bahsedilmeyen piramit. Dikdörtgen hangi geometrik cisimlerin yüzeyi olabilir? Tabii ki dikdörtgen prizma. Bunun yanı sıra kare prizmada da bulunuyor. Bunun yanı sıra üçgen prizmada da bulunuyor. Yani tüm prizmalarda bulunuyor. Ve tabii bunun yanı sıra silindirde de bulunuyor. Eksik olduğum varsa yorumlara yazarsınız. Geçelim buraya. Geometrik cisimlerin açık halleri verilmiş. Hemen kapalı hallerinin ne olduğunu yazacağız. Tabii ki bu tahmin ettiğiniz gibi koni kapalı olduğunda. Bu tabii ki bahsettiğimiz gibi az önce altı tane karesel bölgeden oluşan küp. Bu az önce bahsettiğimiz gibi iki üçgensel bölge, üç dikdörtgensel bölgeden oluşan üçgen prizma. Bu gene demin bahsettiğimiz gibi iki tane silindir, taban ve tavan olmak üzere ve bir dikdörtgensel bölgeden oluşan silindir. Burada gördüğünüz tamamı dikdörtgenlerden oluşan dikdörtgen prizma. Burada gördüğünüz taban ve tavanı karelerden oluşan kare prizma. Burada gördüğünüz gene bununla benzer şekilde silindir ve buradaki de gene gördüğünüz gibi altı adet karesel bölgeden oluşan Küp. Geçelim buraya. Geometrik cisimler düzleme açılırken bazı düzlemsel şekillerin çizimi unutulmuştur. Buna göre eksik olan düzlemsel şekilleri çizelim diyor. Zaten yukarıdakiyle de karşılaştırabilirsiniz. Burada bir üçgen prizma var ve neyin unutulduğuna bakarsanız tabii ki bir tane daha dikdörtgen unutulmuş. Burada bir küp var. Yukarıdakiyle hemen karşılaştırırsanız burada bir tane kare unutulmuş ve burada bir tane kare unutulmuş. Burada da bir kare prizma var diyor ama kareleri yok. Hemen yukarıdakiyle karşılaştırırsanız taban ve tavan oluşturmak üzere iki kare eksik. Burada da silindir, tabanı var, tavanı yok. Aynısından bir tane daha tam karşısına silindirin dairesel bölgesini çizmeliydik. Geçelim buraya. <clears throat> Hemen geometrik cisimlerin dilinden kendilerini anlattıklarını görüyoruz. Örnekte de gördüğünüz gibi şu örnekte. Biz de bunu anlatacağız. Hemen taban ve tavan kareden oluştuğu için benim adım kare prizma. Benim kaç tane köşem var diyor. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşem var. Kaç tane ayrıtı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ayrıtım var. Kaç tane yüzüm var diyor. Taban ve tavan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yüzü var. Kaç tanesi karesel bölge? Taban ve tavan ikisi karesel bölge. Kaç tanesi dikdörtgensel bölge? Dördü dikdörtgensel bölge. Geçelim buna. Taban ve tavan üçgen olmasından anlayacağınız gibi üçgen prizma. Devam edelim. Kaç tane ayrıtım var diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ayrıtı var. Kaç tane köşem var diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşem var. Kaç tane yüzü var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yüzü var. Kaç tanesi üçgensel bölge? İki tanesi üçgensel bölge. Geriye kalan üçü dikdörtgensel bölge. Gelelim buna. Her tarafı dikdörtgen olan dikdörtgen prizma.
Kaç tane ayrıtı var? Tabii ki biliyorsunuz dikdörtgen prizma, kare prizma ve küpün aslında tüm değerleri aynı. Yani bunun da on iki tane ayrıtı var, sekiz tane köşesi var ve altı tane yüzü var. Ve hepsi dikdörtgensel bölge. Bakın şimdi hiç köşesi olmayan geometrik cisimleri bir araya getirmişler. Benim adım koni, benim adım silindir, benim adım küre. Bunların hiç köşesi yok. Köşe ne? Ayrıtların kesiştiği noktalar. Dolayısıyla bunların ayrıtların kesiştiği bir nokta da yok. Geçelim. Evet, bir karşılaştırma tablosundayız. Tabloyu inceleyip yaptığımız çıkarımları yazalım diyor. Önce adlarını yazacağız. Tabii ki buradan bildiğiniz gibi küp, dikdörtgen, kısaca yazıyorum prizma, bu da kare prizma. Ayrıt sayısı üçünde de aynı bildiğiniz gibi on iki, on iki, on iki. Köşe sayısı üçünde de aynı sekiz, sekiz, sekiz. Yüzey sayısı üçünde de aynı altı, altı, altı. Zaten bu tabloyu da bu ortak özelliği fark etmeniz için vermişler. Ve buradan yapacağınız çıkarımlar: küp, kare, prizma, dikdörtgen prizmanın ayrıt sayıları aynı. Küp, kare, prizma ve dikdörtgen prizmanın köşe sayıları aynı. Küp, kare, prizma ve dikdörtgen prizmanın yüzey sayıları aynı sonucunu çıkarabilirdiniz. Ben şimdi yazmadım zaman almasın diye. Bunu geçeceğim çünkü bu sizin çizeceğiniz, yapacağınız çizimler. Çevrenizden üçgen prizma şeklinde cisim bulalım. Cismin üçgensel bölge olan yüzünü üzerine kağıt koyarak çizelim. Bu uygulama. Bu da aynı şekilde bir uygulama. Sınıfta da birçok defalar matematik defterinde cetvellerle ya da cetvelsiz yaptığımız gibi e, kareleri kullanarak sizden bazı şekiller çizmenizi istiyorlar. Bundan çok defalar yaptığımız için çok iyi şekilde yapacağınıza eminim. Bu da aynı noktaları birleştirerek oluşturmanızı istedikleri şekiller var. Bunu da çok rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Şimdi buna bakalım köşeden köşeye. Geometrik şekillerin birbirine komşu olmayan köşelerini cetvel kullanarak kalemimizle doğru parçası olacak şekilde birleştirelim diyor. Ve köşelerden köşelere birleştirilen bu doğru parçalarına da köşegen deniyor.
Daha sonra sizden burada da komşu olmayan köşeleri birleştirerek köşegenler çizmenizi istiyor. Zaten örnekteki çok açıktı. Burada da başarılı bir şekilde çizeceğinizi düşünüyorum. Son olarak buraya geliyoruz ve artık bunlar geometrik şekiller. Biliyorsunuz şöyle bir ayrım var. Geometrik cisimler üç boyutlu maddeler, geometrik şekiller ise iki boyutlu, sadece kağıt üzerinde görebildiğimiz ve geometrik cisimlerin yüzeylerini oluşturan e, şekiller. E, dolayısıyla bunlarda kenar denen bir kavram var. Geometrik cisimlerde fark ettiğiniz gibi kenar kavramı yok. Şöyle açıklayayım. Mesela bu bir iki, bo- iki boyutlu yüzey üzerinde bir dikdörtgen ya da bu bir kare. Bunların kenarları var. Kenar, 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 kenar. Ama ben bir üç boyutlu görünümde küp çizdiğimde bunda kenar kavramı yok. Bunda köşe, ayrıt, çizgilerle gösterdiğim ve bunların arasında kalan düz bölümler, yüz ya da yüzey olarak isimlendirilen bölümler. Şimdi bunu yaparsak şeklin adı tabii ki dikdörtgen. Kenar sayısı bir, iki, üç, dört. Şeklin adı kenarlarına göre isimlendirildiği için bir, iki, üç, dört, beş, beşgen. Kenar sayısı bir, iki, üç, dört, beş. Kenarlarına göre isimlendiriliyor zaten. Şimdi buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı. Dolayısıyla altıgen. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kenarlı. Dolayısıyla sekizgen. Evet arkadaşlar. Burada tamamladık. Kontrollerinizi, çalışmanızı buradan tekrarlarsınız istediğiniz zaman. Görüşmek üzere.